Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Fiyat döndü mü artık, yeniden yükselişlere geçecek miyiz? Burada hangi formasyonlar aktif, hangi seviyeleri bize gösteriyor? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Önemli bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, Bitcoin tarafında aslında parabolik trend formasyonumuzun aktif olduğunu söylemek istiyorum. Bu parabolik trend formasyonu nedir derseniz biraz daha büyütelim arkadaşlar. Bu parabolik trend formasyonuna göre Bitcoin'in hareketi parabolik şekilde ilerliyor ve ilerledikten sonra arkadaşlar bunu genelde 4 aşamalı olarak gözlemliyoruz ve en sonunda 4. fazda gelen hareket çok daha sert oluyor ve akabinde burada arkadaşlar bakın trendin kırılmasıyla birlikte çok daha sert bir düşüş hareketi gözlemliyoruz. Yani aslında parabolik bir yükselişlerinin ana temel mantığı şu oluyor. Bizim bu trend hattını kırmadan yolumuza devam ediyor olmamız ve genelde de bunu 4 fazla tamamlıyor olduğunu görmemiz gerektiğini söylüyor. Burada ise arkadaşlar baktığımız zaman biz yine 4 fazlı bir hareket yaşadığımızı gözlemliyoruz ve şu anda hareketin 4. fazındayız. Ne istiyoruz? Tabii ki de bu parabolik trendin bizim arkadaşlar kırılmaması gerektiğini biliyoruz. Yani direkt olarak burada olduğu gibi bakın nasıl tepkiler aldığını gözlemleyebilirsiniz. Burada da yine zaten iğnesini attı, bir tepkiyi aldı ve burada yine aynı mesela 3. harekete benzer bir hareket gelse dahi Bitcoin tarafında gayet güzel bir hareket yakalayabiliriz. Örneğin bu hareketi tekrarlarsak arkadaşlar Bitcoin tarafında bizlere hemen böyle hareketin başladığı yere getirmek istiyorum. Bizlere 92-93K'lara doğru bir hareket yaptırabileceğini söylüyor. Ki bu da bahsettiğim gibi 3. dalganın boyu ve genelde 4. dalga hareketleri çok daha sert olabiliyor. Bakalım burada da bunu takip edeceğiz. Yani güzel bir formasyonumuz var. Ne olmasını istemiyoruz? Gidip arkadaşlar direkt olarak şu 56.000 seviyesinin altında kapanış yapmamamız gerekiyor. Çünkü burayı kaybedersek maalesef sıkıntılar yaşayabiliriz. Uzaktan baktığımız zaman biz bu formasyona hala çanak formasyonda diyebiliriz. Bunun da hedefleri hala 116.000 dolarları gösteriyor. Yani parabolik olarak güzel duruyoruz. Bakalım bu dördüncü hareketi çok daha sert yapabilecek miyiz? Yani bu hafta güzel bir hareketle toparlanmayı başardık ve bu daha başlangıç olabilir diyor bu grafik bizlere. Bahsettiğim gibi bizim burada parabolik trendin kırıldığını gördüğümüz anda da kaçış noktaları aramamız gerektiğini de söylemem gerekiyor. Onun akabinde Bitcoin tarafında hala arkadaşlar bizim bayrak formasyonunu da tamamlamaya çalıştığımızı söyleyebiliriz. Direkt olarak burada baktığımız zaman şunu gözlemliyoruz. Bayrak formasyonuna üst ve alt bandlarını deneyerekten devam ediyoruz. Burada yine alt bandına geldik, bir tepki daha aldık ve üst band bizlere 68-69 bin dolarları gösteriyor. Hatta 69 bin dolar seviyesini söylüyor. Bu bandın kırılmasıyla birlikte Direkt olarak bayrağın direği kadar bir yükseliş gelebileceğini zaten konuşmuştuk. Ve bu da bizlere üst bantları ifade ediyordu. Yani 100K seviyelerine doğru bir hareketin olabileceğini söylüyordu. Yani şu an aslında baktığımız zaman her şey pozitif duruyor arkadaşlar. Yani tek sıkıntımız neydi hatırlayacaksınız. 4 saatlikteki sat sinyalleriydi. Birazdan ona da değiniriz. Mesela Kindicator açısından günlük bazda baktığımız zaman arkadaşlar günlük bazda hala güzel şekilde devam ediyoruz. Tepkimizi aldık, buna benzer bir hareket yaparsak bahsettiğim gibi direkt olarak çok daha yüksek bir hareket gözlemleyebiliriz. Geldik, mora temasımızı aldık. Direkt olarak hareketi başlattık. Döndük, mora temasımızı aldık. Yine hareketimizi başlatabilecek miyiz? Asıl önemli soru bu olacaktır. Onun akabinde Perfect Strategic Entry noktasına baktığımız zaman da bu da arkadaşlar günlükte çok güzel çalışıyor ve günlükte bakın geri dönüşler gayet sert hareketleri meydana getiriyor. Geri dönüşler gayet sert hareketleri meydana getiriyor. Geri döndü, yine sert bir hareket yaptı ve yine geri döndü. Bakalım bu sert hareketi tekrarlayabilecek miyiz? Asıl önemli soru bu olacaktır. Yani gayet güzel şekilde çalıştığını söyleyebilirim dediğim gibi. Burada da sıkıntımız ne arkadaşlar? Yine 4 saatlikte sorunlar yaşıyoruz. Yani ne istiyoruz? İndikatörlerde 4 saatliği pozitife çevirmemiz gerekiyor. Günlükte her şey güzel. Hatta sizlerle birlikte 4 saatlikte şunu da yorumlayabiliriz. Bakın kırdım, mor bandı kırdım, üstünde kalmayı başardım ve şu anda 63.000 dolarları kabaca destek haline getirdiğini görebiliyoruz. Yani kırdım, kazandım, retest yaptım. Ne yapmam gerekiyor? Gidip şu 66.000 dolarların üstünde bir 4 saatlik kapanış yapmamız gerekiyor. Bu hareketi yaptığımız anda çok daha sert hareketler yapabiliriz. Hatta Bitcoin tarafında 74 binlerin üstüne doğru yeni bir zirve hareketi gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu yüzden şu 66 bin dolarların alınması önemli olacaktır. Burada da birçok kez görebiliyorsunuz sat sinyalleri, sat sinyalleriyle birlikte Bitcoin'in uzun düşüşleri, satı kazandıktan sonra sert hareketler, satı kazandıktan sonra daha sert hareketler burada da gözlemleyebilirsiniz. Bu yüzden bu bölgeyi kazanmamız lazım. Bakın burada da morun üstüne atmaya çalışmışız, atamamışız, dönmüşüz ve şu an atmayı başardık. Bir kademe daha işimiz kaldı. O da 66 bin dolarda. Yine Perfect Strategic Entry indikatörüne baktığımız zaman da burada da biraz satla devam ediyoruz 4 saatlikte. Örneğin 4 saatlikte şuralarda oyalanmıştık arkadaşlar. Geri döndük, geri döndük, kazandık, yukarıya hareket yaptık. Kazandık, yukarıya hareket yaptık. Burada da istediğimiz şey şu arkadaşlar. Gidip ilk aşamada bakın bunların da bantları var. İlk aşamada 66-67 bin, ardından 68 bin, ardından da 69.600 yani 70 bin dolarların alınması gerektiğini söylüyor. Yani burada kabaca 66 bin bir de 69 bin dolar diyebiliriz. Çünkü şöyle de yorumlayabilirsiniz. 69 bin dolarları da aldığımız anda zaten bayrak formasyonunu aktifleyeceğiz. Yani bayrağın üst bandını kırmış olacağız. Bayrak formasyonu aktif olacak ve bahsettiğimiz o direği kadar artışında direkt olarak fitilini ateşlemiş olabiliriz. Gayet güzel duruyoruz. Bakalım kademe kademe buradaki al sinyallerini yakalayabilecek miyiz? Bunlar da geldiği anda Twitter üzerinden zaten bilgilendirme yaparım.
Onun akabinde USDT dominansına baktığımız zaman USDT dominansı Bitcoin ile ters korelasyona sahipti biliyorsunuz. Ve sizlere şöyle bir açıklama yapmıştım. Dominans arkadaşlar bu bölgeye ilk geldiği anda genelde geri dönüş yaşıyor. Bakın buradan bir tepki alıyor, geri dönüş yaşıyor. Geliyor, geri dönüş, geliyor, bir geri dönüş. Burayı kırdığı anda sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü artık asıl sert hareketlerine başlıyor. Buraya bakın geldi, yine tepki aldı, kaybetti. Şu an direnç olarak çalışıyor ve dominans açısından ne istiyoruz? 5.35 yukarıya kırılmasın. Çünkü kırılırsa dominansın yükseleceği, Bitcoin'in düşüş yaşayacağı anlamına gelir. Burada trend hattını kaybederse ise trend hattı hangi seviyelere geliyor? Biraz da ona bakalım arkadaşlar. Şu anda 4.06 seviyesine geliyor. Yani 4.06 altında hafta kapanışı gerekiyor ki burada arkadaşlar dominans 7 yıllık trendini sonlandırsın. Çünkü buraya her geldiğinde tepki almayı başarıyor. Burayı kırdığı anda Bitcoin'deki asıl rally hareketinin o bahsettiğim parabolik yükselişteki 4. faza geçiş aşamasını net olarak görebiliriz diye düşünüyorum. Onun akabinde Bitcoin tarafında arkadaşlar mor banttan yine tepkimizi almayı başardık. Mor ile burada yeşil arasında çok git gel yaptığımızı görüyoruz. Yeşilin kazanılması bizi kırmızıya kadar götürmüştü ve burada tekrardan şu yeşilin kazanılması işimize yarayacaktır. Bakın bunun da geldiği seviye kabaca 65.700 dolar, yani 66.000 dolar diyebiliriz. Ne anlatmaya çalışıyorum? Burada olduğu gibi şuradaki arkadaşlar 4 saatliği pozitife çevirdiğimiz anda 66.000'i kazandığımız anda burada ise yeşil bandı kazanıp hedefleri kırmızı bant yapabiliriz. O da bize 81.000 dolarları söylüyor. Yani şu 66.000'lerin alınması tekrardan pozitife döndüğümüz anlamına gelecektir net olarak. Onun akabinde Bitcoin dominansı ne yapıyor? Dominansta yavaş yavaş bir artış gözlemliyoruz. Bu da tabii ki altcoin tarafını biraz etkiliyor arkadaşlar. Yani dominans açısından ne istiyoruz, ne görebiliriz daha doğrusu? Burada arkadaşlar bakın altcoin sezonunu başlatan asıl hamle şu trendin kırılması olmuştu. Bu trend kırıldıktan sonra dominans arkasına bakmadan bir düşüş yaşamıştı. Ve burada çok güzel altlarda artış görmüştük. Burada ise şu an bu trend hattını kullanmaya devam eden bir dominans var. Yani ne istiyoruz? Direkt olarak arkadaşlar 53'lü seviyelerin altında, 53.5'lerin altında bir hafta kapanışı lazım. Bunu yapmadığı sürece 58-60 bandına gidebilir ve bana göre de bu bant artık altcoin'lerin güzel hareketler yapacağı aralıktır. Çünkü dominansın ben maksimum bu 58-60 bölgesine kadar çıkış yapabileceğini, buradan düşüş yapacağını düşünüyorum. Yani altcoin'ler açısından aslında daralmalar devam ediyor. Burada altcoin'lerin çoğunda arkadaşlar çok sıklaştığını gözlemleyebiliriz. Bollinger Bandlarının çok daraldığını gözlemleyebiliriz. Bu daralmalarında patlamalarının yakın olduğunu söylemek istiyorum. Ya dediğim gibi artık şu dominans alt bandı kıracak ya da şu üst bölgeye bir retest verecek. Daha güzel fırsatlar verip oradan bir dominansın geri çekilme yaşayacağını göreceğiz diye düşünüyorum.
DXY tarafına baktığımız zaman DXY tarafında burada arkadaşlar güzel bir dirençten red yedi. 106.7'yi kıramadı ve şu anda mor bandına bir geri dönüş yaşadı. Burada ne istiyoruz? 104 altında hafta kapatsın. DXY biraz daha düşüş yaşasın istiyoruz ki Bitcoin tarafı daha güçlü durmaya devam etsin. Onun akabinde burada arkadaşlar likidasyonlara baktığımız zaman ise
MEXC borsası yeni kayıt olan kullanıcılara özel çok güzel bir kampanya yaptı. Yeni kayıt olup kimliğini doğrulayan her kullanıcıya 20 dolar vadeli işlem bonusu veriyor ve bununla işlem açarak nakite kolayca çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda 5 MX kazanabiliyorsunuz ve MEXC borsası şu anda en düşük işlem ücretlerini uygulayan borsa arkadaşlar. Yani siz işlem açarken işlem ücreti ödüyorsunuz. Fakat burada MEXC tarafında açarsanız bu işlem ücretlerinden tamamen kurtulabilirsiniz. Yine referans indirimli linkim yorum açıklama kısmında bulunuyor.
Market direkt olarak short tarafını güzel bir şekilde temizlemeye başladı. Biliyorsunuz öncesinde longların baya baya içeriye alındığını gözlemlemiştik. Hatta bakın şu iki günde 1,5 milyar dolarlık long likidasyonu meydana gelmişti. Şimdi sıra shortlarda olabilir mi? Bu sorunun cevabına baktığımız zaman aslında shortlar üstünlüğü ele aldığında genelde arkadaşlar çok güzel hareketler yapıyoruz. Yani bunları temizlemek adına güzelce içeriye alıyoruz, yukarıya gidiyoruz. Şurada mesela shortların üstün olduğu bir evreyi gözlemliyoruz. İçeriye alıyoruz. Şurada yine iki gün boyunca shortların üstün olduğunu gördük ve bunları güzelce içeriye aldık ve bunların devamı da gelebilir. Neden gelebilir? Çünkü içeride hala mesela arkadaşlar 67.400'lerde yüklü likidasyonların olduğunu gözlemleyebiliriz. Yani insanlar bakın şu tepe açılmadığı için bunun üstüne stop atmış şekilde bekliyorlar. Yani Bitcoin tarafında 67.400, 67.500 atakları görebiliriz ve burada yüksek likidasyonlar olacaktır. Onun akabinde ise bence Bitcoin tarafında 71-72K denemeleri gelecektir. Çünkü burada da 5-10 milyar dolara yakın bir likidasyon biriktiğini söylemek istiyorum. Tabii ki kademe kademe takip edeceğiz. Bakalım üstte bulunan likidasyonları da toplama yolunda ilerleyecek miyiz? 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlardan bir yatay hareket gözlemliyoruz. Onlardan gelecek olan güzel bir alım bizleri çok daha güzel hareketler yapmaya itecektir. Burayı da yine bu şekilde takip edebiliriz. Fear and Greed Index'te ise şu anda 69 seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.